Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle e, ne yapacağız biliyor musunuz? Gördüğünüz gibi bir tane makyaj aynam var. Ben bunu internetten sipariş etmiştim üç dört sene önce. <laughs> Ama ondan sonra takip etmeyi falan unutmuşum. E, olayları, süreci falan. Daha yeni geldi. iki bin yirmi iki yılına nasipmiş demek ki. Dev bir ayna geldi bu sefer. Normalde benim diğer aynam, mesela abimlerle yaşadığım zamanki aynam bunun yarısı kadar falandı. Şimdi bunun iki katı geldi. Dev bir makyaj aynamız var. Ve aynı zamanda sizinle beraber şu karmaşayı bir toplayalım diye düşündüm. Nereden başlayacağım? Şu kitapları vesaire bir dizeyim. Aslında arkadaşlar size bir şey itiraf edeyim mi? Biz biraz bunları dizmiştik. Sonra Veysel'in aklına geldi. Dedi ki niye dedi video çekmiyorsun dedi. Ben dedim ki mantıklı dedim. Ama şimdi mi söylenir dedim. O yüzden bazı şeyleri çıkardım, bir daha koyuyoruz. Çaktırmayın. Bu resim defterim. Resim yapacağız Veysel'le diye aldım. Barbie'li puzzle'ımız. Uuu, pizza geldi. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Winx kitaplarımı falan koydum. Bunları aslında görünen yerlere koymak istiyorum ama biraz dalga geçerler diye koymuyorum. Bu ilk en alttaki sıra kitap sırası olacak. I Q'nuzu yükselt. I Q'nu yükselt adlı bir kitap. Ay şimdi bundan sonra videoyu bitirdikten sonra şey resim yapacak mıyız?
İşim gücüm yok bir de resim.
Arkadaşlar burada videom Veysel çekiyor. Veysel'in aklına geldi tabii ki de her zamanki gibi böyle şeyler yapmak.
Yalnız gerçekten çok büyük. Yani makyaj.
Değil mi? Ayna. Tamam, alt çekmece bitti sayılır. Şimdi bu çekmeceye geliyorum. Buraya eğlenceli şeyler koyuyorum. Bakın bu benim eldivenim. Beyaz eldiven. Buraya kadar geliyor. Prenses eldiveni bu. Bakın ben buralara Barbie sticker'ı yapıştırmıştım. Şuralara. Şimdi bunları yerleştirelim. Çünkü bunlar çok gerekli olduğu için yapıştırmam gerektiğini düşünüyorum. Farklı stickerlar. Hiç sana birinci sınıfta öğretmenin ilk matematik sorusunu sen çözdüğünde sticker yapıştırmıyor muydu defterine?
İmza atıyordu ya defteri o.
İmza atıp sonra kalpli sticker, nazar boncuklu sticker yapıştırmıyor muydu?
Hayır Özgür.
Bizim ilkokul öğretmenimiz yapıyordu. Veysel videoyu kısa tut demiştir. O sırada ben.
Dizsene eşyaları. <laughs>
Tamam, dizeceğim dizeceğim. Bunları seri bir şekilde şuralara atalım. Bu sticker yapalım mı? Bakın arkadaşlar bunlar benim stickerlarım. Bunları kesiyorsun mesela kalpli mesela. Buraya koyuyorsun, ıslatıyorsun, çıkarıyorsun, sticker oluyor. Bunları ben AliExpress'ten almıştım yurt dışından. Ama şimdi alamıyorum.
Neden?
Çünkü şimdi dolar kurundan dolayı alamıyorum. Gülme aptal.
Bunlar da boya fırçalarım. Evet sen kesin resim yapalım, tamam mı? Arkadaşlar bakın mesela benim burada perdem var ya. Siyahi kadınlar var böyle değişik. Bana döndür. Böyle kafalarının üstüne bir şey falan tutuyorlar. Ben bunları tabloya çizerim diye düşündüm. Zaten yüzleri falan belli olmuyor. Çizmek kolay olur. Haksız mıyım? Haksız mıyım?
Sen her zaman haklısın.
<laughs> Özgür ablanın dediğini duymadım ama sen kesin haklısındır. Şimdi burası kalsın. Şimdi şuna geçelim. Bakın şimdi. Burası toka sekmem olacak. Mesela bu tokaları buraya koyalım. Tokalar şimdi burada görünecek ya. O yüzden bilerek buraya şey yaptım. Bileklikleri de buraya koyuyorum. Biz zaten bunları dizmiştik. <laughs> Ama bir daha diziyorum çünkü siz görmediniz diye. Buraya lastikli tokaları koyuyorum. Buraya da şöyle tokaları koyuyorum. Ay şimdi uzaydan çek olur mu?
Bak o değil de sana bir şey söyleyeyim mi? Burası var ya, ya Batmanlar izliyorsa bilir, Elma Sokağı diye bir yer var. Aynen oraya benziyor. Orada gibi dağınık bu ne ya, ne ararsan var. Zaten hareket ettikçe ayağıma bir şeyler batıyor.
Niye?
Ne bileyim tokat falan.
Tokaların hepsi yukarıda, yalan atma. Bu ne kolye? Kolyem buraya. Bakın. Ay Veysel bana evlenme teklif etti dermişim. Etmedi tabii ki. Reklam olarak geldi. Mücevher şeyinden reklam geldi arkadaşlar. İlk yüzüğümü almış bulunmaktayım. Bakın böyle. Hop. Hop. Işık açılıyor falan. Çok havalı. Ay ne kadar güzel ya. <laughs> Burada tarakları koyuyorum. Şimdi başka ne koyalım? Upsi, niye kaydım ben? Çünkü sticker jelatinden dolayı kaydım. Evet, atıyoruz. Ama kolyeler buraya sığmayacak. Şimdi makyaj kısmına geçiyorum. <gasps> Oh shit. Oh shit, olamaz. Şimdi rujlarımı koyuyorum.
Şimdi şu şunların hepsi aynı renk değil mi?
Bunların hepsi tabii ki de aynı renk değil Veysel ya.
Nasıl hepsi aynı renk değil? Ya şu kırmızı, hepsi sanki aynı renk.
Hayır, hepsi aynı renk değil tabii ki.
Söyleyeyim mi? Şu kadar malzeme kullanıyor mu ya sen cidden?
Kullanıyorum aşkım, lazım, hepsi lazım, hepsi gerekli şey. Hepsi çok önemli şeyler. Hepsi ihtiyaç bunların. Tamam. Burası bitti. Bu da boş, bu da boş. Buraya şimdi krem dolduracağız. Şu çantanın içinde de var kremler. Oğlum her yerden tarak çıkıyor. Benim kaç tane tarağım var?
Şunları.
Bu kremler ne kremi?
Ay şimdi bunlar beyazlaştırma kremi. Be, tam beyazlaştıran. Beyaz ten kremi bu.
E zaten sen beyazsın, gayet beyazsın. Ne gerek var? At çöpe gitsin veya ver bir.
Hayır. Şunlar kil maskesi. İkisi kil maskesi. Ee, bunlar da kil maskesi. Böyle maske. Bunlar cilt bakım şeyi aşkım. Boş ver. Buralara seri bir şekilde fırlatıyorum bence ben. Yoksa çünkü bitmez yani. Haksız mıyım aşkım?
Bu sefer çok haklısın bir tane.
<laughs> Sen çok. Ay bitmiyor yahu. Bak aşkım hap.
Bu ne hapı?
Dermişim. Bunları kırıyorsun arkadaşlar. Kırıyorsunuz. Yüzünüze yediriyorsunuz. Maske bu da yani. Bir çeşit bir tür maske. Bu da dudağıma sürüyorum. Aşkım yer kalmadı aşkım.
Yani büyük dedim de sana bu da küçük.
Tamam sığdı. Hı? Sarı far. Çok güzel bu. Göstereyim mi? Bakın. Şimdi sana sürebilir miyim?
Hayır.
Bak şimdi. Bak nasıl parlıyorum. Europya gibi. Sana izlettim ya bugün aşkım. Onun gibi parlamıyor muyum? Ay burama da süreyim ya. Ay makyaj mı yapsam? Çok güzel. Bayılıyorum bu fara. Şimdicik.
Ha video çek diyen dilime eşek arıları soksun yemin ederim.
Buraya fırçalarımızı hemen yerleştiriyoruz. Hop.
Bu kadar fırça bak.
Evet.
Bu sefer bu sefer beni kandıramazsın. Bunların şimdi he- hepsi aynı işlevi görmüyor mu?
Hepsi aynı işlevi görmüyor tabii ki. Bak bu highlighter fırçası.
Bu ne ya?
Böyle dursun. Şöyle şöyle koyalım. Hı. Oje koleksiyonum. Ojelerimi şimdi buraya silelim hemen. Şöyle siliyoruz. Püf. Direkt bunu böyle koyayım. Haksız mıyım aşkım ya?
Bunlar ne Özgür?
Bunlar kirpiklerim falan. Bak mesela pembe kirpik. Mesela bak mor kirpik, beyaz kirpik falan. Bunlar hepsi gerekli şeyler.
Şunu sanki hiç kullanmamışsın şuradaki lensi.
Bunu mu?
Evet.
Bunu çok tercih etmiyorum. Kahverengi gibi duruyor. Başka ne koyabiliriz? Evet, bitti. Şunları koyalım. Bu da burada dursun.
Taçlarım. Taşları da buraya atalım. Hop. Tamam. Bu da tamam.
Bir şey diyeyim mi? Sanki altı yaşındaki kıza para vermişler. Ne almak istiyorsan al demiş. O da o da bunları almış yani.
Ee? Bunlar bacağa takılıyor. Tam bacağın üstüne takılıyor bunlar. Mesela oyuncaklarım falan oluyor ya, oyuncak evim, Barbie evim falan. Onların pile ihtiyacı oluyor. O yüzden. Ben evi böyle topluyorum. İşin içinden çıkamadım da ben. Arkadaşlar şimdi makyaj aynamı, makyaj masamı vesaire tamamen bitirdim. <gasps> Nazar değdi ya. Nazar değdi ama. <gasps> Oha, her şey dökülüyor. Vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Bir de size bir şey soracağım. Yorumlarda yazar mısınız? Veysel ısrar etti arkadaşlar. Benim telefonumun kamerasıyla çekelim dedi. Sizce kamerası net mi? Görüntüsü iyi mi? Ona göre yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Biz de ona göre videolarımı Veysel'in telefonuyla veya benim telefonumla çekmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.